Merhaba arkadaşlar, Airsoft Pro'nun yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Turgay Dansık. Şu ara e, Türkiye'de herkes C Q B oyunlarına çok merak e, salmış durumda. Şu anda A S G markasının bir ürünü var elinde. C Z Scorpion Evo modeli. Bu ürünü C Q B'de gerçekten çok başarılı bulduğum için şu anda size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. A S G markasının şu anda e, en çok yoğunlaştığı, konsantre ürettiği ürün diyebilirim size bunu. Buna çünkü gerçekten çok baştan sona özenerek e, hazırlanmış. E, o kadar ki ürün A B S, yani e, plastik, ancak e, zaten gerçeğinde de kullanılan malzeme kullanılmakta. Yani bu bence çok büyük bir artı ve çok gerçekçilik e, sağlıyor replikada. E, şimdi bu oyuncak e, C Q B'ye gördüğünüz gibi e, uygun katlanabilir dipçiği var. Bu size binalarda köşe dönüşlerinizde büyük bir avantaj sağlıyor. Onun dışında dipçiği çok rahatlıkla ayarlanabiliyor. Bu da büyük bir artı. Hani e, omzunuza göre ayarlıyorsunuz. Üründe bir e, sight çıkmıyor. Ancak bu şekilde T bir aim point veyahut da herhangi bir red dot takarak oyuncağınızı çok e, verimli bir hale getirebilirsiniz. Şimdi bu oyuncağın en çok beni etkileyen kısmı tetik mekanizması. Ekosistem var ve MOSFET gerek duymadan oyuncağınızı çok verimli kullanabiliyorsunuz. Ee, örneğin en büyük artısı ise gerçekçilik anlamında eğer içinde boş şarjör varsa kesinlikle atış yapmıyor. Ne yaparsanız yapın. İsterseniz bolta takın. Hatta size bir E R G modellerini tanıtmıştım. Boltu düşürdüğünüzde bastığınızda atış yapıyordu. Bu oyuncak eğer içinde boş şarjör varsa hiçbir şekilde atış yapmıyor. Şarjör çıkartması ise yani e, release tuşları da çok verimli. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hatta tetik parmağınızla bile çıkartı düşürebiliyorsunuz şarjörü. Hem sol hem sağ. O şekilde çok rahatlıkla kullanıyorsunuz. Bence çok büyük bir artı. Şimdi bunu çıkarttım. Ee, tabii oyuncak boş şarjör yok. O yüzden gözlük takmıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi tetiğini size biraz göstereceğim arkadaşlar. Tetiği çok hızlı response veriyor. Mesela tetiğe dokunduğum anda oyuncak direkt hemen mekanizması çalışıyor. Mesela normal standart oyuncaklarda e, ürün lipo, ancak diğer lipo ürünlere göre bu gerçekten çok büyük bir artı özellik. Yani, yani ben bütün oyuncaklarım lipo, ancak bu oyuncakta çok inanılmaz bir response alıyorum. Yani response tepki alıyorum. Yani tetiğe dokunduğum anda hiçbir şekilde bir yay gerilme sesi bile duymuyorum arkadaşlar. Tetiği essem bile oyuncak direkt tepkiyi veriyor. Şimdi teklisinde gördüğünüz gibi bir süre sonra parmağımı oynatmadan bile oyuncak atış alıyor. E, oyuncakta dört atış modeli var. Bir safe var, bir tekli atış, bir de en önemlisi burst fire, yani üçlü atış. Gördüğünüz gibi tetiğe dokunduğum anda şu şekilde göstereyim isterseniz size, parmağımı görün.
Tetiğe dokunduğum anda, tek dokunmamda bile direkt üçlü atış yapıyor, kesiyor. Yani şu anda bu oyuncağa atış yapmadan, yani gerçekten şu anda kamerada size anlatmaya çok zorlanıyorum. Yani hayran kaldım. Yani ben ki hep lipo ürün kullanırım ve on bir bir ürün çok kullanıyorum. Yani gerçekten çok artı bir özellik. Yani çok hızlı. Yani speed soft olarak, yani zaten hani eğer sürünmeyi çok sevmiyorsanız oyunlarda ayakta, örneğin ben çok o tarzda oynarım arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu çok gerçekten aslına bakarsanız böyle ayakta geziniyormuş gibi düşünüyorsunuz ama atış üstünlüğüyle karşınıza daha çok baskı sağlamış oluyorsunuz. O yüzden bu oyuncak C Q B bu özelliğiyle C Q B'de gerçekten çok başarılı. Şimdi tabii dezavantajları var. Hatta beni çok rahatsız eden bir dezavantaj oldu. Pil takması gerçekten çok zor. Hani flash hider'ı çıkartıyorsunuz, kundağını çıkartıyorsunuz. O şekilde yani hatta hani oyun esnasında pili nasıl değiştirirsiniz yani düşünemiyorum yani onu. Gerçekten içindeki bir mekanizma kayboldu mu tekrardan geri toplamanız falan hani büyük bir stres yapıyor. Yani oyuncağın en büyük rahatsız edici şeyi o. Şarjörleri yetmiş beşlik arkadaşlar. Şu anda e, mid cap'i vardı sadece. High cap'i de çıktı. Ancak zaten C Q B'de high cap çok manasız oluyor. Çünkü bina içerisine girdiğinizde o iğrenç boncuk sesini duymak istemezsiniz. Yani bir de şık şık zaten gizlilik ve şey olarak yani siz, adam sizi görmeden boncuk sesinizden sizi fark edecek, fark edeceği için high cap'ini almayın zaten. Şarjörleri fiyatları da çok makul. Hani aslına bakarsanız hani attığınızda kesecek yani E R G sistemlerine hani recoil hani keçi düşürüp çalıştırmalı mekanizmalara göre fiyatı da çok başarılı. Aynı zamanda isterseniz şu şekilde E, aparatı takarak çok hızlı bir şekilde şarjörünüzü değiştirip hemen atışınıza devam edebilirsiniz. Yani bu da yani oyuncak gerçekten C Q B'ye yapılmış bir şey. Şarjörü çıkartamadım bu arada. Kurma kolunu çektiğiniz anda eğer içinde şarjör yoksa mekanizma açık, şey açık kalıyor. Hop-up'ı e, çok rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Ancak hop-up'ı bizim hepimizin alışık olduğu geleneksel yöntem değil. Yani çevirmeli yöntem değil. Alyan ile çeviriyorsunuz. Ancak bunu dezavantaj olarak görmeyin arkadaşlar. Her zaman için bu türde sabitlediğiniz bir hop-up'ta daha çok verim alıyorsunuz. Çünkü diğer sıkıştırmalarda ne kadar da olsa bazen hop-up'ta bir kaymalar olabiliyor. Yani binde bir ihtimal ama bunu da sabit, sağlamlaştırmış oluyorsunuz. Kafanız rahat etmiş oluyor. Burada aynı şekilde catch tuşu var. Düşürdüğünüzde de çok güzel bir ses çıkıyor. Yani gerçekten oyunlarda ben misal başlamadan önce bu şekilde catch düşürmek beni oyuna gerçekten çok hazırlıyor ve motive ediyor. Yani o yüzden bu benim için bir artı özellik. Ee, dediğim gibi altın içinde bir de çok güzel bir şekilde altı sıfır üç inner barrel çıkıyor. Ve bu sayede de altı sıfır üç barrel sayesinde mesafesi de gayet çok başarılı arkadaşlar. Yani e, C Q B gibi görebilirsiniz ama piyasada birçok markanın assault tarzında düşündüğümüz e, e, oyuncaklarına göre kapışacak düzeyde. Yani bunu sadece C Q B yakın oyuncak olarak düşünmeyin. Ormanlık alanlarda da size atış üstünlüğü sağlayacağı için de tercih edebilirsiniz.
E, oyuncakta e, bir eksi dezavantajı da yine çok övdük. Yine bir <laughs> dezavantajını söylemek gerekirse e, sling takmak için biraz sling takma aparatı yeri dar. Yani onun için bu şekilde bir aparatla arası size link atarız arkadaşlar. Videomuzda şu köşesinde linki görebilirsiniz. Oradan bu ürünü sağlayıp normal standart hepimizin bildiği slinglere geçiş yapabilirsiniz. Her markanın bir ürüne çok yoğunlaşması vardır. A S G markası da özellikle bu oyuncağa çok e, yoğunlaşmış durumda. E, videoda herhalde söyledim, söylemediysem tekrarlayayım arkadaşlar. Bu çünkü gerçekten çok büyük bir artı özellik. Hani gerçeğinde kullanılan malzeme kullanılmakta bu oyuncak. Yani bu gerçekçilik veriyor. Yani zaten bunun hani metal olmaması bir dezavantajı, zaten gerçeği de metal değil. Aldığınızda gönül rahatlığıyla hiçbir ekle ve modifikasyon yapmanıza gerek kalmadan uzun bir süre kullanabilirsiniz. Yani bu oyuncağı aldığınızda direkt Battle Ready, yani savaşmaya, C Q B'ye hazır. Ee, oyuncak yani o kadar özenmişler ki zaten Çek, Çekler tarafından yapılan bu gerçeği, Çekler tarafından yapılan e, gerçeğinde kullanılan malzeme bu üründe kullanılmakta. Yani dediğim gibi aldığınızda bunun gerçeği bir şekilde elinize geçerse gerçeğiyle bu da birebir aynı olacaktır. Yani plastik olması, bazı arkadaşlar metale çok takılıyorlar ancak eğer C Q B oynayacaksanız mobilitinizin çok yüksek olması gerekiyor ve A B S olması da size hafiflikle çok büyük bir mobilite sağlayacağı için gerçekten yani çok başarılı. Yani aldığınızda altı sıfır üç barel olsun, tetik mekanizması olsun, Ee, onun dışında e, katlanabilir dipçik. Yani gerçekten zaten boncuk bittiğinde de atışı kesmesi ki bu zaten çok önemlidir. Çünkü eğer C Q B'de bazen heyecanlanıyorsunuz. Atış yaptığınızda tamam dolu atarken ses farklı oluyor, boş atarken sesli oluyor. Ama siz ne kadar karşı tarafa atış üstünlüğü sağladığınızda, e, karşı taraf heyecanlandığında da siz de aynı şekilde heyecanlandığınızda o arada sesi ayırt edemeyebilirsiniz. O arada boncuk kesmesi bu oyuncağın size çok büyük bir avantaj sağlayacaktır arkadaşlar. Böylelikle oyuncağınızın boncuğun bittiğini görüp direkt şarjörü değiştireceksiniz. Çünkü ben çok görüyorum arkadaşlar oyunlarda oyuncağın da boncuğu olmadan atış yapıp sonrasında ben seni vurdum mu vurmadım mı muhabbetler oluyor. O yüzden çünkü bu oyuncakla yakın temas kuracaksınız. Bu esnada karşı taraf stresli olduğu gibi tekrar söylüyorum siz de stresli olacaksınız. O arada bu gerçekten ince bir detay ama oyuncağı diğer ürünlere mükemmel kılıyor. Yani oyunda yani ayrıca ben örneğin kendimden örnek vermem gerekirse oyunda ben seslere çok önem veriyorum arkadaşlar. Yani çünkü oyunda bazı boncuklar sert malzemeye geldiğinde değişik ses çıkarttığında vurulduğumu bu şekilde anlayabiliyorum. Aynı şekilde karşımdaki rakibin o esnada dolu mu boş mu attığını anlayabiliyorum. Örneğin high cap magazine kullanan bir arkadaşın oyuncağını kurmadığını bile hissedip o şekilde karşısına çıkıp atış yapabiliyorum. O yüzden bu oyuncakta ise B B'niz bittiğinde, kestiğinde karşı taraf sizin dolu mu boş mu attığınızı kestiremeyeceği için de bu da çok Artı bir özellik. Yani çok mu ince görüyoruz? Evet, ince görüyoruz. Gerçekten, çünkü C Q B'de bahsettiğimiz mesafeler çok yakın oluyor. on metre civarında oluyor. Ve burada her türlü avantaj sizin lehinize olacaktır. O yüzden dediğim gibi aslında hiç A S G ürünü daha önceden kullanmadım ama ancak bu ürünü görünce gerçekten A S G markasına biraz ısındım arkadaşlar. Yani diğer markalarını da yakın zamanda inceleyeceğim sizler için. Şimdilik bu kadar. Daha bir oyun tecrübelerimiz de olacak. Birkaç oyun oynadıktan sonra tekrardan belki bir alanda bir atış videolarını da çekiyoruz. Çünkü şu anda boş atış yaptık. Kısaca özetlemek gerekirse C Q B'ye uygun, hiçbir şekilde upgrade yapmadan, içinde zaten lipo ready, barelinden tutun her şeyine kadar kusursuz bir alet. Yani alın, gönül rahatlığıyla kullanın. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.